Şırdana son noktayı verdik. Şırdanı kısa bir aralardan sonra devam edeceğiz. Gel kardeşim. Tantuni. Bak baba bak, tantuniye bak bak. Böyle alacağım baba. Tantuniyi döşeyeceğim baba. Ondan sonra dur. Tuzunu döküyorsun. Böyle biber de döküyorsun baba. Tamam mı? Allah Allah. Bunu böyle sarıyorsun. Bunun yanında ne gider bir de? Göster göster. Göster. Bak. Tantuni ayran göster beni. Tantuni ayran gerisi yalan. Bak. İştaha bak. Hmm. Tantuni ayran gerisi yalan. Hep şırdan olmaz ki baba.